Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Bugünkü dersimizde karesi, küpü öğreneceğiz. Sayıların karesini, küpünü alacağız. Neden karesi, neden küpü? Önce ondan bahsedeyim. Karıştıranlar için asla unutmayacaksınız bu yöntemle. Daha sonrasında da sayfaların çözümlerini yapalım. Ekranda bir kare ve bir küp görüyorsunuz. Karenin herhangi bir köşesinde, mesela şu köşesinde bir tane karınca olsun. Bu karınca karelerin, karenin kenarları yön üzerinde hareket edecekse kaç yöne hareket edebilir? Bir bakalım. Mesela şöyle sola doğru gidebilir. Bu birinci hareket yönü. Bir de aşağıya doğru hareket edebilir. Karar vermesi lazım, sola ya da aşağıya doğru. Yani iki hareket yönü var. O yüzden üstüne iki yazdığımız zaman kare olur. Mesela beşin üzerine iki yazarsak beşin karesi olur. Küpte ise kaç tane gidebileceği yön var? Karıncamız şu köşede olsun. Sola doğru gidebilir. Bu bir. Sonra aşağıya doğru gidebilir. Bu iki. Bir de şöyle geriye doğru gidebilir. Bu da üç. O yüzden eğer üstte üç yazıyorsa küp diye okunur. Mesela beşin üzerine üç yazarsak beşin küpü diye okunur. Kare iki, küp üç. Şimdi etkinliğimize başlayabiliriz. Aşağıda kendisiyle çarpımları verilen sayıları üslü biçimde yazınız. Burada iki tane bir var. O zaman bir üzeri iki diyeceğiz. iki tane iki var. iki üzeri iki. iki tane üç var. üç üzeri iki. Alta hangi sayı tekrar ediyorsa onu yazıyoruz. Üstte kaç defa tekrar ediyorsa onu yazıyoruz. Mesela burada dört tekrar ediyor. dördü yazdık. Kaç kere yazılmış? iki. O zaman üstüne iki yazdık. iki defa tekrar ediyor. Hangi sayı? beş. beşi yazdık. iki defa tekrar ettiği için üstüne iki yazdık. Burada hepsi iki defa tekrar ediyor. O yüzden altı üzeri iki, yedi üzeri iki, sekiz üzeri iki, dokuz üzeri iki ve on üzeri iki şeklinde olacak. İkinci etkinliğimizde ise üç defa tekrar ediyor sayılar. Mesela hangi sayı tekrar ediyor? bir. Kaç defa? üç defa. O zaman üzerine üç yazacağız. Hangi sayı tekrar etti? iki. Üzerine üç yazdık. Hangi sayı tekrar etti? üç. Üzerine üç yazdık. Hangi sayı tekrar ediyor? dört. Kaç defa tekrar ediyor? üç defa. Üzerine üç yazdık. beş tekrar eden sayımız bir, iki, üç defa tekrar ettiği için yine üzerine üç yazdık. altı üzeri üç, yedi üzeri üç, sekiz üzeri üç, dokuz üzeri üç, on üzeri üç gibi.
Yani işin özeti kısacası şu. Tekrar eden sayıyı alta yazıyorsunuz. Kaç defa tekrar ederse onu da üste yazıyorsunuz. Bu sene sadece iki kere ve üç kere tekrar edenleri öğreneceğiz. Ama dört kere de tekrar etse, beş kere de tekrar etse aynı şey. Mesela diyelim ki dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört çarpı dört. Hangi sayı tekrar ediyor burada? dört sayısı tekrar ediyor. dördü alta yazdık. Kaç defa tekrar ediyor? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman üzerine de beş yazacağız. Bu şekilde olacak. Ama bu sene sadece iki kere ve üç kere tekrar edenleri öğreneceğiz. Geldik üçüncü etkinliğimize. Aşağıda üslü ifade olarak verilen sayıların değerleriyle eşleştiriniz. Mesela beş üzeri iki var. Yani beşin karesi var. iki defa beşi yan yana yazıp çarpacağız. beş çarpı beş kaç olacak? yirmi beş. iki üzeri üç. üç defa ikiyi tekrar edeceğiz. iki çarpı iki çarpı iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz gibi. dört üzeri iki. iki defa dördü tekrar edeceğiz. dört çarpı dört şeklinde. dört kere dört on altı. Buradakileri bir eşleştirelim. yirmi beş burada, yani bir numara burası veya B ile biri eşleştirdik. sekiz burada iki numara ile C'yi eşleştirdik. Ve on altı üç numara, o da burada üç numarayla da A'yı eşleştirmiş olduk. İnelim aşağıya doğru. yedinin üzerinde iki var. Ne demek bu? iki tane yediyi çarpacağız demektir. yedi çarpı yedi. yedi kere yedi kırk dokuz. sekizin üzerinde iki var. sekiz çarpı sekiz altmış dört. altının üzerinde üç var. altı çarpı altı çarpı altı. altı kere altı otuz altı. otuz altı kere altı iki yüz on altı ediyor. beşin üzerinde üç var. O zaman bu beş çarpı beş çarpı beş. üç tane beşin çarpımı olacak. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş şeklinde. Burada görünenler varsa bunları da eşleştirelim. kırk dokuz. Burada dört numarayı eşleştirdik. Hangi harf? F. altmış dört burada görünmüyor. iki yüz on altı altı numarayı eşleştirdik. Hangi harfle? D. Ve yüz yirmi beş yedi numara, o da E harfiyle eşleşti. Biraz daha aşağı inelim. altmış dördü de görmüş olduk şu anda.
altmış dört beş numaraydı. Şuraya beş numarayı yazdık. Hangi harf? H harfi. H'yi de buraya yazdık. Son olarak üç üzeri üç, yani üç tane üçün yan yana çarpımı üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. yirmi yedi de G harfinde, sekiz numarayla da G harfini eşleştirmiş olduk. Geldik dördüncü etkinliğimize. Aşağıdaki şekiller eş birim karelerden oluşmuştur. Bu şekillerde bulunan birim kare sayısını üslü olarak yazınız denmiş. A şıkkına bakıyoruz. Yan yana üç tane kare var. bir, iki, üç. Bu üç ayrıca bir, iki, üç defa tekrar ediyor. Yani üç çarpı üç. O zaman bu üslü ifade iki defa tekrar ettiği için üçün üzerine iki yazılarak üçün karesi şeklinde yazılmış olacak. B şıkkına baktığımızda bir sırada bir, iki, üç, dört tane var. O zaman kaç defa tekrar ediyor? bir, iki, üç, dört defa tek dört tane var aynısından. Yani dört çarpı dört yazmalıyız. Tabanımız dört. iki defa tekrar ettiği için üzerine de iki yazdık. dördün karesi oldu. C ve Ç şıkkına bakalım. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane kare var yan yana. Bu beş kareden kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. O zaman beş çarpı beş ile bulacağız kare sayısını. beş çarpı beşi ise üslü olarak tabana beş yazdık. iki defa tekrar ettiği için üzerine de iki yazdık. beş üzeri iki şeklinde oldu. Ç şıkkında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kare var bir sırada. Toplamda ise bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her sırada altı kare var. altı çarpı altıdan otuz altı tane kare olacak. Üslü ifade olarak yazılışı ise tekrar eden çarpanımız altı. iki defa tekrar ettiği için altı üzeri iki. Geçtik beşinci etkinliğimize. Aşağıdaki yapılarda bulunan birim küp sayılarını üslü ifade olarak yazınız. Şimdi önde kaç tane birim küp görüyorsunuz? iki tane. Bu sıradan iki tane var. Arkada da var. Dikkat edin. Arka sırada iki. O zaman iki çarpı iki oldu. Alt katta böyle. Kaç tane kat var bu şekilde? Birinci kat ve ikinci kat olmak üzere iki tane de kat var. O zaman birim küp sayısı iki çarpı iki çarpı iki olacak. üç defa tekrar ettiği için de iki üzeri üç olacak. Bunun diğer bir yolu daha var. Onu da anlatalım.
Sileyim şöyle. Dersin başında söylediğim karınca buradan gidebileceği kaç yön vardı? üç yön vardı. Aşağıya, sola ve arkaya doğru. Arkaya doğru iki birimlik bir uzunluk var. Burayı yazdınız. Sola doğru kaç birimlik bir uzunluk var? iki birimlik bir uzunluk var. Bunu da yazdınız. Aşağıya doğru kaç birimlik bir uzunluk var? iki birim. Onu da yazdınız. Bunların çarpımı küp sayısını veriyor bize. Tekrarlı çarpım olduğu için de üslü ifade olarak yazıyoruz. iki üzeri üç yani ikinin küpü oluyor. B şıkkına geldik. Karıncamız şu köşede olsun. Arkaya doğru bir, iki, üç. Sola doğru bir, iki, üç. Ve aşağıya doğru bir, iki, üç birim ilerleyebiliyor. O zaman üç çarpı üç çarpı üç olacak. Tekrar eden sayımız üç. Kaç defa tekrar ediyor? bir, iki, üç defa. O zaman üzerine de üç yazıyoruz. Bu şekilde üç üzeri üç yani üçün küpü olarak buluyoruz. Geldik altıncı etkinliğimize. Aşağıda verilen işlemleri yapınız. Bu işlemleri yaparken önce üslü ifadelerin değerini bulacağız. Burada üç sayısı tekrar ediyor. Kaç defa tekrar ediyor? iki defa. O zaman üç çarpı üç olacak. Bunun değeri dokuz. Diğeri ise üç defa tekrar ediyor. Hangi sayı? iki. iki çarpı iki çarpı iki olacak. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Bu ikisinin toplamı kaç olur? Burası dokuzdu. Burası da sekiz. dokuz, sekiz daha on yedi oldu. Geldik B'ye. altının karesi artı ikinin karesi. altının karesi demek altı çarpı altı demek. Yani otuz altı. ikinin karesi ise iki kere iki demek. Yani dört. O zaman bunların toplamı otuz altı artı dörtten kırk olacak. C şıkkına geldik. beşin karesi beş çarpı beş demektir. Yani yirmi beş demektir. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi demektir. Bunların da arasında toplama işlemi var. yirmi beş ile yirmi yediyi topladığımız zaman ne oluyor? elli iki oluyor. Ç şıkkında on ikinin karesinden onun karesini çıkarmamız istenmiş. on ikinin karesi yani on iki çarpı on iki. Bunu alt alta yazarak çarpabilirsiniz. İki basamaklı çünkü bunlar. Ama on iki kere on iki alt alta yazıp çarptığınız zaman bulacaksınız yüz kırk dört.
on çarpı on, bunu kısa yoldan yapabiliriz. Sonu sıfırlı olan sayıları kısa yoldan çarpmayı biliyoruz. bir kere bir bir, yanına da sıfırları eklersek yüz oluyor. yüz kırk dört ve yüz aralarında çıkarma işlemi var. Buna dikkat ettik. yüz kırk dörtten de yüz çıkardığımız zaman cevabımız ne oldu? kırk dört oldu. D şıkkına geldik. dördün küpü eksi yedinin karesi. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört demek. dört kere dört on altı, on altı kere dört. altı altı yazıp çarparsanız altmış dört olarak bulacaksınız. yedinin karesi yedi çarpı yedi demek. Çarpım tablosunu ezbere biliyorsunuz umarım. yedi kere yedi kırk dokuz. Aralarında yine çıkarma işlemi var. O zaman altmış dörtten ne yapacağız? kırk dokuzu çıkartacağız. Eğer elli çıkartsaydık altmış dörtten elli çıktı, on dört kalırdı. Ama kırk dokuz çıkarttığımız için bir fazlası olacak cevap. on dört değil on beş olacak. E şıkkına geldik. altının karesi artı sekizin karesi soruluyor. altının karesi altı çarpı altı demek. İki defa tekrar ettiği için altı kere altı otuz altı oldu. sekizin karesi ise iki defa sekizi yazacağız. sekiz kere sekiz altmış dört. Bunların arasında hangi işlem var? Toplama. O zaman otuz altı artı altmış dörtten cevabımız yüz olacak. beşin küpü eksi beşin karesi F şıkkında beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş demek. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş ediyor. beşin karesi ise iki defa beşi çarpacağız. Yani beş çarpı beş. beş kere beş ne yapıyor? yirmi beş yapıyor. Aralarında çıkarma işlemi var. O halde yüz yirmi beşten yirmi beşi çıkarmalıyız. yüz yirmi beşten yirmi beş çıkınca da ne kalır? yüz kalır. G şıkkında yedinin karesi eksi altının karesi sorulmuş. yedinin karesi ne demek? yedi çarpı yedi demektir. İki defa tekrar ettiği için yedi kere yedi de ne yapıyor? kırk dokuz. altının karesi ne demek? İki defa tekrar edecek altı sayımız altı kere altı otuz altı. Aralarında hangi işlem var? Yine çıkarma işlemi var. O zaman kırk dokuzdan otuz altıyı çıkartacağız. Ve cevabı on üç olarak bulacağız. yetmiş dokuzuncu sayfayı da bu şekilde tamamladık. Geçelim sekseninci sayfaya. sekseninci sayfada uyguluyorum testi, test on sekiz var. Teste geçmeden önce ufak hatırlatmalar yapayım. Eğer kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açın ve videonun linkini arkadaşlarınıza gönderin. Onlar da videoyu izlesinler. Ayrıca WhatsApp kanalımızda yayında numaranız görünmeden kanalımızdaki güncellemeleri takip edebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Şimdi teste başlıyoruz ilk soruyla.
İlk sorumuz diyor ki yukarıda verilen üslü ifade aşağıdakilerden hangisine eşittir? Burada sekizin karesi yazıyor. sekizin karesi demek sekizi iki defa yaz ve çarp demek. sekiz kere sekiz altmış dörde eşit. Dolayısıyla cevabımız da D seçeneği oluyor. İkinci soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? on iki sayısı burada tekrar etmiş. O yüzden tabanda on iki olmalı. Doğru. Kaç defa tekrar etmiş? bir, iki, üç defa. Üstte de üç olmalı. Doğru. A seçeneği doğru. Gelelim B seçeneğine. Tekrar eden sayımız kırk beş. Tabanda kırk beş olmalı. Doğru. Kaç defa tekrar etmiş? bir, iki defa tekrar etmiş. Üstte de iki olmalı. Bu da doğru. Geldik C seçeneğine. beş kere iki. Burada tekrar eden bir şey yok zaten. Dolayısıyla üslü ifade olarak yazamayız. Yanlış olan şık D seçeneği. C seçeneği. D'ye de bakalım. Tekrar eden sayımız iki, iki, iki. Sonucu verilmiş burada. Üslü ifade yazılmamış. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Sonucu doğru. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği oluyor. Üçüncü soru, yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır denmiş. ikinin küpü, üçün karesi ve dördün karesi toplanmış. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki demekti. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. Buradan sekizi bulduk. üçün karesi üç çarpı üç demekti. üç kere üç dokuz. Burayı da bulduk. Ve son olarak dördün karesi, bu da dört çarpı dört demekti. dört kere dört de on altı. Burayı da bulmuş olduk. Bunların sonuçlarını toplayalım. Çünkü aralarında toplama işlemi var. sekiz, dokuz daha on yedi, on altı daha otuz üç. Cevabımız A seçeneği. Geldik dördüncü soruya. Yukarıdaki eşitlikte boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Şimdi burada yirmi beş çarpı yirmi beş çarpı yirmi beş. Tekrar eden sayımız yirmi beş. Tabana yirmi beşi yazdık. Üstüne de kaç tane tekrar ediyor? bir, iki, üç defa tekrar ediyor. Üstüne de üç yazdık. yirmi beş üzeri üç olacak. Bakalım şıklarda var mı? Evet var. A şıkkında cevabımız. B, C, D seçenekleriyle alakası yok bize verilen işlemin. Dolayısıyla cevap A seçeneği. Geldik beşinci soruya. dördün küpü ifadesinin sayısal değeri nedir? Küpü ne demekti küpü? üç tane tekrar edecek demekti. Hangi sayı? dört. O zaman dört üzeri üç böyle bir ifade tekrar edecek. dört çarpı dört çarpı dört. üç defa tekrar edecek dedik. dört kere dört on altı, on altı kere dört ise altmış dört. Etkinlik kısmında da yapmıştık. Cevabımız C seçeneği.
Altıncı soruya geldik. Yukarıdaki yapıda bulunan birim küp sayısını aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Etkinlik kısmında yine yapmıştık. Şu köşeden sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var arkaya doğru. Sola doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Ve aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. Yani bu üç tane altının çarpımı olacak. altı çarpı altı çarpı altı. Tekrar eden sayımız altı. Kaç defa tekrar ediyor? bir, iki, üç defa. O zaman üstüne de üç yazacağız. Bakalım şıklara. Şıklarda üslü ifade yok. O zaman tekrarlı çarpımı bulmalıyız. Yani altı çarpı altı çarpı altıyı o çarpımda B seçeneğinde verilmiş. Yedinci soruya geldik. Aşağıdaki birim karelerden oluşan şekilde kaç tane birim kare olduğunu veren ifade aşağıdakilerden hangisine eşit değildir denmiş bu defa. Yine karemizin köşesinde olalım. bir, iki, üç, dört, beş. Aşağıya doğru bir, iki, üç, dört, beş. O zaman kare sayısını veren değer ifade beş çarpı beş olacak. beş çarpı beş şıklarda var mı? Var. A seçeneğinde bunu bulduk. Tekrar eden sayımız beş. iki defa tekrar ettiği için üzerine de iki yazacağız. beş üssü iki veya beşin karesi var mı? Var. Bir de bunun değerini hesaplayalım. beş kere beş kaça eşit? yirmi beşe eşit. yirmi beş var mı? O da var. Peki beş artı beş ne alaka diyoruz? Cevabımız D seçeneği oluyor. Geçtik diğer sayfaya. on ikinin karesi sayısı yukarıdaki örnekte olduğu gibi hangi iki sayının kareleri çarpımına eşittir denmiş. Burada bakıyoruz. Örneğe bakalım. yüz, dört ile beşin çar- yirmi beşin çarpımına eşit. yüz dediğimiz onun karesi, dört dediğimiz ikinin karesi, beş dediğimizde yirmi beş dediğimizde beşin karesi oluyor. O zaman biz on ikinin karesine aynı şekilde yapmaya çalışacağız. on ikinin karesi. on ikinin karesi kaçtır? on iki kere on iki yüz kırk dörttür. Şimdi şıklara bakacağız. Hangilerinin kareleri toplamı yüz kırk dört ediyor diye. ikinin karesi iki kere iki dört. üçün karesi üç kere üç dokuz. dört dokuz daha ne yapıyor? on üç ediyor. yüz kırk dört ile hiç alakası yok. B'ye bakalım. üçün karesi üç kere üç dokuz. dördün karesi dört kere dört on altı. dokuz ile on altının toplamı ise yirmi beş ediyor. Yine yüz kırk dört ile alakası yok. C seçeneğine geldik. üçün karesi dokuz, altının karesi otuz altı. dokuz ile otuz altıyı toplayınca da kırk beş ediyor. Yine yüz kırk dört ile alakası yok. dört ile dokuza bakalım. dördün karesi on altı.
dokuzun karesi seksen bir. Bunları topladığımızda da doksan yedi ediyor. Toplamı değil çarpımı olacaktı. O dikkatimizden kaçtı. Hemen düzeltelim. Toplamaları sileceğiz. Hepsini sileyim hatta. Ne yapalım? Çarpma yapalım. Şimdi ikinin karesi neydi? dört. dördü yazdım. üçün karesi neydi? dokuz. dört kere dokuz kaç yapıyor? otuz altı. Yine yüz kırk dört ile alakası yokmuş. üçün karesi dokuz. dördün karesi on altı. dokuz kere on altı ne yapıyor? yüz kırk dört yapıyor. Cevabımız B seçeneği oldu. C ve D'ye de bakalım isterseniz. üçün karesi dokuz, dördün karesi otuz altı. otuz altı ile dokuzun çarpımı ne yapar? dokuz kere altı elli dört. Elde var beş. dokuz kere üç yirmi yedi. beş de elde otuz iki. üç yüz yirmi dört yapıyor. C'de değil. D seçeneğinde dördün karesi on altı, dokuzun karesi seksen bir. on altı ile seksen birin çarpımı da çok büyük sayı yapar. Bu da değil. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. dokuzuncu soruda diyor ki A üssü B ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? A'yı bulmak için bakıyorum. üç defa tekrar eden sayı olacak. bir, iki, üç defa tekrar eden sayı A, yani A sayısı sekiz. on beş kaç defa tekrar etmişse B yerine de onu yazacağız. iki defa tekrar etmiş. B yerine de iki yazdık. O zaman bizden istenen üslü ifade A'yı tabana, B'yi yukarı yazacağım. A'yı sekiz bulduk. B'yi de iki bulduk. sekizin karesi oldu. Bu da sekiz çarpı sekiz demek. sekiz kere sekiz de kaça eşit? altmış dörde eşit. Cevabımız D seçeneği. Geldik onuncu soruya. Yukarıdaki eşitlikte A yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır denmiş. A kare ile on ikinin karesini toplayınca on üçün karesi oluyor diyor. Bunların değerlerini bulmalıyız. on ikinin karesi on iki kere on iki yüz kırk dört eder. on üçün karesi ise on üç kere on üç yüz altmış dokuz eder. Burayı da bilmiyoruz. yüz kırk dört ile hangi sayıyı toplarsak yüz altmış dokuz olur. Bunu bulmak için çıkarma işlemi yapmalıyız. Toplama işleminde verilmeyeni bulmak için yüz altmış dörtten, yüz altmış dokuzdan yüz kırk dördü çıkartıyorum. dokuzdan dört çıktı beş, altıdan dört çıktı iki, birden bir çıktı sıfır. Yani burasının da yirmi beş olmasını istiyoruz. Peki hangi sayının karesi yirmi beş olur? birin karesi desek bir kere bir, bir. üçün karesi desek üç kere üç dokuz. dördün karesi desek dört kere dört on altı. beşin karesi desek beş kere beş yirmi beş. Bizim aradığımız sayı tam olarak neydi? yirmi beşti. Yani D seçeneği oluyor. A yerine yazılması gereken sayı beştir.
Geldik on birinci soruya. Balonlar verilmiş. Zeynep yukarıda verilen balonlardan üzerindeki sayı bir doğal sayının karesine eşit olanları patlatıyor demiş. Geriye kalan balon hangisidir? Bakalım. dokuz herhangi bir sayının karesi midir? Yani üç çarpı üç dokuz yapıyor. Demek ki bu üçün karesi. dokuz patladı. sekiz bir sayının karesi değil ama küpü. iki çarpı iki çarpı iki yani iki üzeri üç. ikinin küpü ama biz karesi istiyorduk. Demek ki sekiz numara patlatılmayacak. Diğerine bakalım. dört. iki çarpı iki dört ediyor. Yani ikinin karesi. Karesi olduğu için bu da patlatılır. on altı dört çarpı dört. Bu da dördün karesi olduğu için bu da patlatılır. Patlatılmayan sayı, patlatılmayan balon mavi renkli üzerinde sekiz yazan balondur. on ikinci soruda üçgenin karesi yirmi beş verilmiş. Hangi sayının karesi yirmi beş? beş çarpı beş yani beşin karesi yirmi beş. O zaman üçgen dediğimiz beş olacak. dördün üzerine kare konmuş. Kaç defa tekrar ediyor? üç defa. O zaman karede üç olacak. Üçgen yerine beş, kare yerine üç yazacağız. beş üssü üç, beşin küpü. beş çarpı beş çarpı beşe eşittir. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş oluyor. Cevabımız C seçeneği. on üçüncü soruya geldik. onun karesi yıldız olarak verilmiş. Yani on çarpı on kaça eşit? yüze. Yıldız dediğimiz yüz oldu. Kare sekizin karesi olarak verilmiş. Yani sekiz çarpı sekiz. Bu da sekiz kere sekiz altmış dört eder. Şimdi yerlerine yazarsak yıldız yüzdü, kare altmış dörttü. Aralarında da çıkarma işlemi var. otuz altı. Şıklara baktığımız zaman hangisi otuz altı olur diye. A şıkkında dördün karesi dört kere dört on altı. B şıkkı beşin karesi beş kere beş yirmi beş. C şıkkı altının karesi altı kere altı otuz altı. D şıkkı on sekizin karesi on sekiz kere on sekiz üç yüz yirmi dört. Çok büyük bir sayı. Bizim aradığımız otuz altı idi. Yani C seçeneğindeki sayı altının karesi olacak. on dördüncü soru. A çarpı A çarpı A altının küpü olarak verilmiş. Yani üç defa tekrar eden sayının altı olduğu ifade edilmiş. Buradan A'nın altı olduğunu anladık. dört çarpı dört, iki defa tekrar eden sayımız dört. O zaman B de iki. A kare artı B kare. A yerine altı yazarsak altının karesi, B yerine iki yazarsak ikinin karesi olacak. Bunların da toplanması isteniyor. altının karesi altı kere altı otuz altı. ikinin karesi iki kere iki dört. otuz altı ile de dördü toplarsak kaç ediyor? kırk ediyor. Cevabımız D seçeneği oluyor.
Geldik on beşinci soruya. Testimizin ve videomuzun son sorusu, aşağıda verilen ifadelerden hangisinin değeri diğerlerinden büyüktür denmiş. dördün küpü dört çarpı dört çarpı dört demek. dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört. sekizin karesi sekiz çarpı sekiz demektir. sekiz kere sekiz bu da altmış dört. Demek ki farklı üslü ifadelerin değerleri aynı çıkabilir. beşin küpü beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş. onun karesi bu da on çarpı on demek. on kere on da yüz ediyor. Diğerlerinden ne istiyoruz? Büyük olmasını istiyoruz. altmış dört, altmış dört, yüz yirmi beş, yüz. En büyük olan yüz yirmi beş olduğu için cevabımız C seçeneği beşin küpü oluyor. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.